Türkiye Genel Çevrim İçi YKS'ye doğru deneme sınavları bugün itibariyle TYT başladı. TYT oturum 25 Mayıs Cumartesi saat 10 ve 20 saatleri arasında, AYT oturumu 26 Mayıs Pazar saat 10 ve 20 saatleri arasında, Ydt oturumu ise 27 Mayıs Pazartesi 10 ve 20 saatleri arasında çevrim içi online olarak yapılacak. Denemelere nereden ulaşılacak? https://ogmateryal.eba.gov.tr/ adresinde sisteme giriş yapılarak çevrim içi online olarak denemeye girilebilecek. MEB YKS deneme sınavına yalnızca 12. sınıflar ile mezun öğrenciler giriş yapabilecek, öğrenciler EBA şifreleri ile mezun öğrenciler ise e-Devlet şifreleri ile deneme sınavına erişim sağlayacak. Belirtilen tarihlerde 10 ila 20 saatleri arasında istedikleri zaman dilimlerinde sınava girebilecek olan öğrenciler sonuçlarını, sıralamalarını ve puanlarını 28 Mayıs 2024 tarihinde yine aynı sistem üzerinden saat 10 itibarıyla görebileceklerdir. Deneme sınavının soru çözümleri ise sonuçların açıklanması ile Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün YouTube sayfasında yayımlanacaktır. Ayrıca YouTube üzerinden öğrenciler için rehberlik yayını da uzmanlar tarafından gerçekleştirilecektir.